Ben hasta değilim. Depresyon bir hastalık değil. Ben depresyona girmedim. Ben sadece depresif bir dönemden geçiyorum. Eskilerin tabiriyle bu bir hüzündür, acıdır, elemdir, kederdir. Sektör buna depresyon dedi diye ben buna depresyon deme hatasına düşmeyeceğim. Ben hüzünlü, sıkıntılı, keyifsiz, mutsuz günler geçiriyorum dedik. Bakın peş peşe doğru tanımlamalarla, yaşadığımız süreci doğru anlamlandırmalarla devam ediyoruz. Bunun akabinde diyeceğiz ki kendimize konuşuyoruz. Peki ne zaman çıkacağım? Acelesi yok. 50, 60, 70 yıllık bir dünya hayatında 3-5 ayım da böyle geçsin. Ben şu an kışa girdim. Benim yaşam iklimim içerisinde şu an kış mevsimindeyim. Benim hayatım da mevsimlerden oluşuyor. Aynı bu dünyadaki, tabiattaki mevsimler gibi. 2 gün öncesine kadar sonbahardı. Ondan önce ilkbahar, yazdı. Şimdi kışa girdim. Ne yaparsam yapayım kış 4 ay. O halde tadını çıkarmaya bakacağım. Sobayı kuracağım. Üzerinde kestane pişireceğim. Ama dışa çıkamam. Dışa çıkmayayım 3-4 ay. Evde keyif almaya bakayım. Düne kadar oyun havası dinliyordun. Bugün de arabesk dinle. Acelesi ne arkadaşlar? Birilerinin doğumundan ölümüne kadar yatağa bağlı, felçli, sakat, engelli bir hayat sürdüğü bu dünyada siz 2 ay, 3 ay, 5 ay depresif bir döneme girdiniz diye neden felaket tellallığı yapıyorsunuz ki? Neden bu süreci bu kadar dramatize ediyorsunuz? Öldüm, bittim, mahvoldum. Sadece duygularınız değişti. Zaman zaman yaşadığınız bazı duyguları şimdi birazcık daha yoğun, birazcık daha uzun süreli yaşıyorsunuz. Ne olur sanki?